Yedinci ay yirmi dokuz otuzuncu haftalar, otuzuncu haftalar bu arada ortaya çıkıyor. Bu dönemde bebek artık bir buçuk kiloya ulaşmış durumda otuzuncu haftadan itibaren. otuz dördüncü otuz beşinci haftaya kadar da iki kilo, iki kiloyu geçmiş olacak. iki kilo iki yüz gramlara ulaşmış olacak. Bebeğin etrafındaki sıvı göreceli olarak bebeğe göre daha az yer kaplamaya başlıyor. Çünkü bebek daha büyük yer kaplıyor. Bebeğin hareketleri yirminci haftadan itibaren hissedilmeye başlamıştı. Bu dönemde artık daha kuvvetli olarak hissediliyor. Çünkü bebek kuvvetli el, acak, bacak ve ayaklarıyla anneye vurabiliyor. Bu, bunlar kadın tarafından çok net hissediliyor. Aynı zamanda da dışarıdan baba tarafından da, baba adayı tarafından da elini koyarsa hissedilebiliyor. Bu dönemde e, enteresan bir şey vardır. E, karına bir e, ışık tutulursa bebeğin yüzünü o tarafa döndüğünü e, gözlemleyebiliyoruz. Yani bebek artık ışığa duyarlı hale gelmiş oluyor e, ve e, seslere karşı da annesinin sesini tanımaya başlıyor bu dönem.